on yaşından beri sporla uğraşıyorum. Ee, bugüne kadar yani profesyonel bir sporcu olmasam da gerçekten benim yaşam biçimim olduğu için e, beslenme ve antrenman programlarıyla e, çok yakından ilgilendim. Çok büyük hatalar yaptım, düzeltildi falan. O yüzden e, ben de şimdi artık beslenme ve antrenman ipuçlarımla, kendime göre oluşturduğum bu ipuçlarıyla e, Men's Health'in Temmuz sayısındayım. Ben genelde haftada dört gün çalışmaya çalışıyorum. Ee, yani bunu da işte iki ya da üç kas grubuna bölüp e, o şekilde yapmaya çalışıyorum. Ama hepsinin sonunda bir yirmi dakika kardiyo yapmak önemli. Benim için bir önemli bir nokta daha var. Bunu ben Amerika'da çalışırken de bir hocam söylemişti. Ee, yani tamamında bir saati kesinlikle geçmemeli. Ne yapıyorsan yap, spor salonunda geçirdiğin zaman bir saati geçiyorsa boşa geçen zamandır demişti. Çünkü ben bu yanlışı yapan çok arkadaşım görüyorum. Oralarda iki saat, üç saat, dört saat hatta geçiren, e, insanlar oluyor. Bunun nedeni de şu. Bence spor salonu kesinlikle e, sosyalleşme alanı olmamalı. E, kesinlikle sporun çok hardcore bir şekilde yapılıp çıkılan bir yer olmalı. E, bir işte set arasında, e, birinci setle ikinci set arasında verilen zaman süresi e, otuz ila kırk beş saniyeyi kesinlikle aşmamalı. Ama tabii ben şeyi çok görüyorum. Hani bir set yapıp arkadaşıyla üç beş dakika sohbet edip ikinci sete giren. O zaman zaten spor olmuyor. O e, nabız düşmüş oluyor. Pompalanan kas tekrar çekilmiş oluyor. Tekrar oraya kan pompalamak için tekrar uğraşman gerekiyor. Bir türlü gelişime gitmiyor vücut. E, zaten altmış dakikadan sonra da vücut artık e, şeyi bırakıyor ve katabolik olmaya başlıyor. Kastan yakmaya başlıyor. O yüzden e, altmış dakikayı ne yaparsan yap sonunda geçmemesi gerekiyor. E, antrenman programında bir de çok aşırı ağırlıklarla girip kendini sakatlama riski var. E, ben buna çok dikkat ediyorum. Çok aşırı ağırlıkla girmek değil, kasın kaldırabileceği maksimum ağırlıkla girmek çok önemli. Çünkü e, atıyorum bir biceps çalışırken e, yani çok fazla kilo alıp da şu beliyle şu hareketi yapan bir insanın e, bisepsine giden oran yüzde otuz oluyor. Aslında bisepsin kaldıracağı orada otuz kilo değil, sadece sekiz kiloyken sadece sekiz kiloyla sadece bisepsi kullanarak yaptığımız idmanlarda daha çok e, verim alıyoruz. Ben ona dikkat ediyorum.
E, beslenme programı da e, yani genellikle şekeri hayatımdan uzak tutmaya çalışıyorum. Çünkü e, şeker yediğimiz meyve sebzelerde doğal olarak hepsinde var. Tabii ki e, çok güzel tatlılar yapılıyor. Sütlü tatlı, işte baklava bilmem ne falan, e, çok güzel şeyler oluyor. E, tabii ki ben demiyorum ki hani insan hiç bunları yemesin, yememeli. E, yiyebilir ama abartmaya gerek yok. Dört dilim baklava yerine bir dilim baklavayla da aynı e, şeyi tatmin etmiş olabiliriz e, diye düşünüyorum. Bir, bir dilim baklava ara sıra yiyip hemen arkasından bir şey yemediğin sürece çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Onun dışında yağ kullanmamaya çalışıyorum çok. İşte şeker kullanmıyorum. Ee, içtiğim kahvede falan kesinlikle şeker yok. Ee, bir de ekmek, e, ekmeği çıkardım hayatımdan. Sadece sabahları iki dilim e, yersem çok tahıllı ekmek yiyorum. O da zaten yağ yakımını da hızlandırdığı için. Bir de zaten vücudun karbonhidrata da ihtiyacı olduğu için. E, idman öncesi de e, kepekli makarna e, iyi oluyor. Ya da yulaf, sabahları da yulaf yiyorum. Her sabah yulaf yiyorum. E, bir de idman öncesi eğer şeyse yulafın içine biraz buz koyup e, onu suyla e, mikrodalgada biraz e, şişirip öyle yiyorum. E, onun dışında porsiyonlara çok dikkat etmek lazım. Yani vücuda giren kaloriyle çıkan kalori matematiğini yapmak lazım. Hani e, iki bin kalori alıp günde bin beş yüz kalori yakarsan her gün beş yüz kaloriyle işte bir on günde kilo alıyorsun. Ama e, bin beş yüz kalori alıp günde iki bin yakarsan o zaman bu doğru bir orantı oluyor. Onun için yani çok böyle kalorili, çok karıştırılmış şeyleri yememek lazım. Hani çok fazla çeşit yemek yerine bir iki çeşit, hep bir iki çeşit yiyip az yemek ve sık yemek önemli.